Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Ya bu adamın nick'i aldın. Bak onu nasıl vuracağım. Adam gelip bana artistlik yapıyor. Aa lan oğlum arabalara gelişlere bak lan.
Oğlum.
Lan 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 dur. Ay!
Oy helal lan.
Ulan ne güzel döndüm. Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Ya bu adamın nick'i aldın. Bak onu nasıl vuracağım. Adam gelip bana artistlik yapıyor. Bu arada Cebo bak şimdi Happy'den Azerbaycan dersi alacağız.
Tabi tabi ben öğreteceğim.
Yakşisay.
Ha yakışıyım yakışıyım.
Yani necesi Happy?
Salam dostlar, hamınız hoş gelmişsiniz kanalıma.
<laughs>
Bu günlerim Naruto kardeşimle Duo Man Squad edirik. Hoş gelmişsin Naruto kanalıma.
Hoş geldim, hoş buldum arkadaşlar, hoş buldum arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Azerbaycanca giriş yaptı resmen. Ya şimdi hamamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yani hepiniz hoş geldiniz.
Ha hepimiz demek arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz hızlı bir şekilde. Gelen bayağı bir adam var. Bak solumuza bak, hepi iki takım falan var.
Bak bunlar şeye gidecek galiba.
Onlar fight'e girecek. Bak A K buldum ve rush atıyorum.
Ha bak şey aldı şey aldı.
Hangarı mı?
Hangarı hangarı.
Tam ses bak yaparak gideceğim ona. Eee kardeşim. Tamam bunu vur kardeşim. Bunun bir... Hep ölmemen lazım.
Sıkıntı yok kanka.
Bak görüyorum ayağını.
Kanka bot geldi.
Biliyorum. Hani bot?
Oy öyle.
Tam botu bitirirsin. Tam bunu da vurduk hepi. Ne güzel bombaydı lan bu.
İyiydi iyiydi.
Arkadaşlar üç killimiz oldu. A K'miz de var. Çok iyiyiz şu anda. Devam devam.
M dördümün otuz dokuz mermisi var ha.
Benim de yirmi beş mermisi var.
Ha önümde adam var.
Tamam. Solda var, bekle.
Bana attın bombayı be.
Tamam bitirdim onu. Kask alayım mı?
Önümde var.
Tamam bekle.
Flash bombası açacağım dur. Al işte bak bak bak.
Baydım onu. Önüne bak, önüne hepi. Canım az.
Geri çıktım.
Geri dön.
Kalabalık kalabalık. Kanka kaç kaç kit falan bas.
Kitim yok. Bekle bir.
Kaç kaç istersen.
Bekle bir bekle. Tamam arkadaşlar beş killimiz var. Ya sakin oynamamız lazım ve mermimiz bitiyor.
Bak şurada nefret bak mermi yok mermi. Bak iki silahda mermi yok kitle yok ya.
Harbiden ya.
İğrenç bir yer burası.
Hmm, ya Coğrafyalı arkadaşlar kit falan çıkmıyor bir tık.
Arabayı aldıdan kaçıyor.
Oğlum kaçıyor lan.
Ben vurmuyorum mermi yok.
Oğlum izin vermeyeceğim lan buna. Bekle. Adam bug'imizi aldı kaçtı ya.
Arkada M iki yüz var ha.
Ney?
M iki yüzlü var, M iki yüzlü.
Biliyorum biliyorum.
Kankam.
Bekle. Yattı ya oraya. Neyse saldım onu. Bu M iki yüzün nicki ne ya? D D J'li bir şey.
D J D J.
Tamam. Onu gördük arkadaşlar. Şunu bir alalım.
O beni baydı kanka ya. Benim intikamımı alır mısın?
O evet evet arkadaşlar, o bizi, o üçüncü takımmış bu arada.
Ayrı takımdı bu arada. Aynen.
Ha şu beş elli altıları. beş elli altıları alayım.
Ha şunu bırak be. elli metre.
Bekle.
Molotof atacağım bekle.
Bekle bekle. Bombam var elimde. Hadi lan oradan.
Oy helal. Saldım onu. Ah be.
Ay.
Baygın sandım ha. Çok vurdum ama. dört x var.
Ben de Happy.
Ha ha.
Hani vurduğumuz vardı ya, hani kaç biri. Hani arabayla kaçan vardı ya.
Ha.
Onlar geldiler bu arada, haberin olsun.
Ya solumuz sağımız. Lootlayacağım ona. İnşallah ölmem.
Git lootla, git git. Aa bunlar pusu bizi vurabilir yani, dikkatli olalım bence. Aa, bak. Bu kaçan.
Adamlar bize kinlenmiş arkadaşlar. Kinlenmiş.
Adam resmen kaldırdığı gibi buraya gelmiş. Şöyle bir bomba da atalım. Bir de molotov.
Şey diyor aynı bak. Ha kanka botlar ya. Mermim silahım olmadığı için alamadım falan diyor. Ha çok hızlısın kanka. Şimşek McQueen misin yok?
Bunlar yine geri kaçıyorlar hepi.
Ya dalga mı geçiyorsunuz canım ya?
Lan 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 dur. Ay!
Oy helal lan.
Ulan ne güzel döndüm.
Bu şey değil mi lan lobide sana artist yapan?
Bu <laughs> aynen. Arkadaşlar bu çocuk cevabı belki koyar. Editör. Bu çocuk lobide işte dans falan ediyordu yani.
Önümde bot var.
iki saat boyunca dans etti. Bot var da burada.
Bot iki uçuyor.
Adam geliyor. Bak ne konuşmuşum, ne bir şey demişim. Geliyor arkadaşlar, bak tam şunu yapıyor. Bekle bir saniye. Geliyor işte böyle yapıyor. Ne bileyim farklı farklı hareketler yapıyor. E kardeşim ne demiş arkadaşlar?
Ne demişler?
Laf atana tenhade cevap verilir. Öyle bir laf var.
Ha.
İyi ya, ellerine sağlık kardeşim izliyorsanız eğer.
Sürüden ayrılanı kurt kapar aslan. O muydu?
Ne alaka şimdi bununla?
Oğlum seninki ne alaka dedim.
Kanka benimki benimki en az boş ver arkadaşlar.
Kanka boş ver ya, boş ver.
Teşekkürler teşekkürler.
Sen hakikaten yani.
Bunlar kaçmış ya. Çıkmışlar buradan arkadaşlar.
En arkaya gitsene, en arkaya.
Aa lan önümüz önümüz epi. Bak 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 McLaren'e bak, öne bak lan.
Kaç kişi vurayım mı?
Kanka dur. Bek.
Vurmuyorum ha.
Bekle bekle. Sal bana bunları, salsana onları bana.
Vurmuyorum hala. Biri de önümde.
Watch out!
Yere yattı, yere yattı.
Göremiyorum.
Gel gel buradakini vur.
Nerede?
Watch out!
Markımda, tam markımda yere yattı.
Bunlar aa D J mi lan o?
Ne?
Tamam tam çok iyi çok iyi. İkisini de vurdum.
Kanka üç kaskı var. Yüksek müsaadenle üç kaskını alıyorum.
üç katını ben kırmış olabilirim.
Ama Aysu'yu vurmuşsun kanka.
iki S yedi. Ne olacak oğlum ya? Aa lan oğlum arabalara gelişlere bak lan.
On. Oy.
Lan bunlar onlar onlar lootlara gidiyorlar. Arabayı kullansana.
Lan önümüzdekiler var. Kanka diğerinin de canı çok az. Al şunları. Kanka beni tut yerine.
Bekle bir.
Kalkan koy.
Var.
Kanka bir daha ben baygınken piklemeye çalışma. Çok sinirleniyorum bak. Alsana beni.
Selamünaleyküm.
Naruto.
Efendim niye sövüyorsun lan?
Kanka. Naruto vurmayın vurmayın.
Efendim.
Durun vurmayın.
Efendim reis.
Vurmayın.
Efendim.
Vurmayın da bizimkiler geç kalsın beni.
Kardeşim vallahi video çekiyoruz be abi.
Yapma be abi ama var ya ilk defa denk, ilk defa denk geldik size ya.
Abi yok senin zıpladığını gördüm de diğer arkadaşım bizimkini bayınca ben de vurmak zorunda kaldım. Eline sağlık.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor mu? Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Gel gel. Hop.
Bak bu çocuk beni çok sinirlendirdi.
Arkadaşlar bak biri zıplıyor biri vuruyor, yani yapacak bir şey yok, mecbur vuracağız. Bu arada Happy biri kaldırmaya kaçmış olabilir mi?
Gerçekten hoparlörü kapatabilirdim lan. Beynim yetmedi. Kaldırmada kaldırmada. Çünkü Aysu dur dur kaldırma diyordu çünkü.
Bence değil ya, bak bir şey göremedim ben.
Buradaki aha.
Aa yeni indi. Bekle dışarıda. Helal.
Ha kanka bu arada doğum günü kutlu olsun.
Ya, <laughs> ya oğlum yok yok boşver.
Ha doğum günün ya bugün. Ben doğum günü kutlamam benim.
Kardeşim arkadaşlar bugün doğum günüm ama yani abi ne yapıyorsun be abicim?
Ha kanka yok doğum günü kutlu olsun yani agresif olma ya.
Eyvallah eyvallah. Normalde söylemeyecektim. Zaten söylemeyecektim de epey iş yaptı. Sevmiyorum arkadaşlar ama kutlayan herkese çok teşekkür ederim şimdiden.
Hayır arkadaşlar doğum günü çocuğun doğum günü söylenmez mi ya?
Arkadaşlar şurada işaret şeyi atılmış iki tane.
Aa iki tane araba.
Lan tepede iki tane araba yeni mi geldi? Vallahi yeni.
Aa adam var adam var.
Tamam tamam gördüm.
Bayayım mı? on altı kilim var ha, vuruyorum.
Bir aşağıda bekle. Happy membaydı. Happy Happy solda. Bak kalkan attı.
Dur kanka.
Gitmeseydin keşke ya. Helal, bir aşağıda. Gel bana, gel bana. Aşağıdan gel.
Kanka iki tane nakımı çalıyor ya.
Çalmaz çalmaz, sen bana gel de. Bırak çalsın.
Bak birini çaldı.
Bir şey olmaz oğlum, gel.
Adam atladı.
Oha. Hayır hayır. Gel istiyorsan ya. Bombası falan yoktur. Tamam mermisi. Tamam çok iyisin, gel bana.
Oğlum orada iki nakım var ya.
Kardeşim doğru da ama.
Ha, tamam eline sağlık kardeşim benim.
Tamam bekle bekle.
Kalkanı
Sasuke abi.
Bekle Happy bekle.
kırıyorum, sen vur. Kitini bas.
Sasuke abi.
Abicim bir saniye.
Naruto abi.
Happy bekle.
Naruto abi.
Dur. Efendim kardeşim benim, efendim.
Naruto abi, Naruto abi, Naruto abi.
Efendim.
Abi lütfen bitirmeyin abi. Arkadaşlarım şuradakiler.
Abim vallahi videodayız, bitirmek zorundayız. Bak arkadaşlar sıkıyor zaten. Görüşürüz.
Abi YouTube'a düşer miyiz?
Eline sağlık. Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar yani video eğer bin gelirse.
Öl be öl be.
Aa Happy arka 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 Happy arka geliyor.
Watch out!
Happy.
Geldim. kırk mermim var. Kalkanım yok.
Gelişe bak, gelişe bizi arkalayacak.
Ha kanka sen burada support'ta, ben arkalıyorum. Aa burası burası.
Nerede adam? Orası dolu mu?
Burada mı lan?
Tam koruyorum ben seni.
Ay dolu dolu dolu.
Bekle.
İki kişi. Üç üç.
Bekle. Görüyorum, bekle bekle.
Üç oldu kanka.
Tam İlyas bekle.
Çok iyisin.
Çıkma. Bir baygın bir finish. Bak. Bak sen bak şimdi. Kanki sen Molotov sen mi attın?
Ben ben.
Attığın yere kırayım. Aa yukarıda bir tane daha baygın.
Aa baydılar. Gel gel rush'la direkt rush'la.
Bekle bekle bekle, bomba atıyorum. Aa araba geliyor.
Kanka üstü vurayım mı?
Ya üste bekle, geliyorum.
Bomba atsam ölürüm.
Çok aceleci oynuyor.
Vurmuyorum. Tepede iki nakım var.
Bomba attı. Çekil. Bomba tepi.
Tamam lan bildim.
Tam diğerini de gördüm. Çekil bir. Tam bir takım daha var.
Tepeye çok vurdum ha. Tepenin canı çok az. Bir nak verdim.
Gösterme. Tamam git basıyorum. Aa gördüm lan bir adam.
Nerede?
Ay bug'daymış, tepe bug'ı. Aa zıplıyor. Hoppali.
Kardeşim, kardeşim ne yapıyorsun ya?
Abi selamünaleyküm Naruto abi.
Aleykümselam reis. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Selamünaleyküm. Abi
Aleykümselam. Ne yapıyorsun kardeşim?
iyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Nasılsın? İyi misin? İyiyim ben de kardeşim. İyiyim iyiyim.
Sasuke nerede Sasuke? Sasuke Sasuke.
Sasuke valla burada değil ki. Sasuke burada değil.
Abi sen ineğe mi koyuyorsun ismini? Ne oldu?
Ha onu değiştirdim ya. Şimdi bak Esuji Naruto yaptım. Bu da Happy, bu Happy. Sasuke değil.
Biliyorum abi, hepinizi biliyorum. Takip ediyorum YouTube'da.
Canımsın reis. Çok teşekkür ederim.
Bak şimdi bak izliyorum. Bak bak.
Ne?
Ha kanka benim YouTube kanalımı takip ediyor musun?
Abi, abi ekler misin beni?
Kanka benim YouTube kanalımı takip ediyor musun?
Abi ediyorum abi, ediyorum. Hepinizi ediyorum. Bak şu an ediyorum bekle.
<laughs> Ya Happy'nin kanalı yok ki.
Etmişim abi, etmişim.
Kanalı. Ha, ettin mi? Tamam kanka ya, sıkıntı yok o zaman.
Ha tamam kanka.
Abi Naruto ediyorum zaten, seni bilmiyorum ama.
Ha kanka
Teşekkür.
Seninki de ederim.
eline sağlık eline.
Tamam tamam kral. Teşekkür ederim. Vurabilir miyim seni? Videodayım zaten.
Vur.
Seni büyüyor, seni
Abi sonra kalırsam olur mu? Lan lan lan.
Ay gel gel gel.
Lan koruyun abi. Ben koruyorum abi.
Arkaya bir kalkan at arkaya. Yok ya o H S'ydi. Helal lan sana canımsın bak.
Olmaz. Helal helal.
Vurayım mı seni?
Vur abi vur. Ama koruyayım siz olur mu?
Tamam.
Koruyayım abi.
Çok teşekkür ederim.
Sonra rica ederim abi, görüşürüz.
Canımsın. Punk. Eyvallah reis.
Abi ekliyorum olur mu?
Tamam tamam unutmazsam vallahi ekleyeceğim.
Şurada adam var bak tam şuraya geçti.
Görüşürüz.
Tamam abi ekliyorum.
Ha kanka benim YouTube kanalımı da takip ediyormuş sağ olsun.
Arkadaşlar vallahi bak. Çocuk harbici kralcıydı bak. Hepi.
He?
Onların yamacını oynuyorum, korursun beni, tamam mı?
Kanka şurada adam var bak şurada.
İşaretin gözükmüyor bende.
Bak adam iyi.
Allah'ım.
Helal. Ha bu az önceki eleman. Ha ben sana geliyorum ama sen yavaş kit bas.
Tam git basıyorum bekle.
Helal. Gele, gelebiliyor mu?
Ay bir ve dört.
Ketse koş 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 koş.
Neredesin neredesin? Oğlum öldün lan galiba.
Aa.
Ah ulan. Neyse.
Dostunu satma lan. Hayır lan.
Oğlum ne yapayım Happy?
Bak.
Keşke düşmeseydin ya.
Ha, sıkıntı yok kanka, mesela gaza getiriyorum buradan yirmi altı kilim var otuz bir keleş al diye ben otuz bir mi oluyor?
Helal lan sana.
Yok olmuyor. Yok olmuyor. Evet şarja tak.
Nasıl lan? Nasıl düşmez o ya?
Hadi kankam yaparsın.
Gördün değil mi?
Ben sen de şey canım yapamam baba yapamam.
Zıplıyor da.
Bulamıyorum ama bomba atıyor galiba.
Zıplıyor lan, zıplıyor.
Bomba değil miydi?
Ha yok, zıplıyor. Silahını bırak lan. Oha kaç kişi lan bunlar?
Ha iki.
üç oğlum.
üç oğlum üç.
Alo. Reis bak silahını atmış kral. Alo alo nasılsınız abi, nasılsınız?
Kanka Sasuke öldü dedi yeter.
Selamünaleyküm, nasılsınız abi?
İyi iyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Siz kaç kişisiniz ya öyle?
Dört kişiyiz aga ya.
Ay üç kill ya kanka.
Aa dört. Hepi bir ve dört kalmışım. Allah'tan reis videodayım bu arada. Abi vurabilir miyim ben sizi? Tamamdır reis, soruyorum. Nerede dördüncünüz?
Dördüncünüz nerede abi?
Ha şuraya geliyor. A F K kalmış ya.
Kanka, kanka altı kaç hit vurdun?
Aa tamam reis, ben vurmaya gidiyorum. Elinize kolunuza sağlık. Dur.
yüz on yedi.
Ah be kanka bak.
yüz on.
Aa arkadaşlar bak bu yemin ediyorum bu maç kral adamlarla böyle sohbet ettik, tanıştık.
Sonradan vurmasak mı? Ha bayağı iyisin kanka ya.
Evet arkadaşlar otuz kill'imiz var.
A F K mıymış?
Evet A F K'ydı. otuz kill'imiz var. Çok güzel bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum.
Altı canım
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Kanka kapanışı yapabilir miyim?
Sen mi Azerbaycanca yap hadi.
Ha yapın. Ha izlediğiniz için çok sağ olun. Ee, Naruto'nun kanalına.
Ha, hamınıza sağ olun arkadaşlar. Hepinize demek değil mi?
Evet evet. Hamınızı, hamınızı elinden gözünden öpürüm. Çok sağ olun.
<laughs> Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ee, görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Şöyle fotoğrafı da çektik. Bay bay.